Baba kim bu? bilmiyorum. Her şey daha yeni başlıyor İskender Bey. Ben çocuklara söylemeden sakın onların kulağına gitmesin. Ha. Çocukların kulağına sakın gitmesin. Ha. Duygu ve Tayfun'un anne babasından bahsediyoruz. Çocukların kulağına gitmesin. Ne? Gerçekten mi? Dostluk kazanın. Birazdan seni ezip geçeceğim. Sen de kurtuluyor mu? Anam babası evlatlıkta. Ne babamla ilgili duyduklarım doğru mu? Ben de tam sana onu söyleyecektim çocuğum. Doğru yani. Ne duydun? Söylesene. Evlatlıktan reddediliyor musun? Belki de bu zor zamanlar birlik olmanız için bir fırsattır. Buraya sizinle dalga da geçmeye gelmedik. Sizinkileri vazgeçirecek bir planımız var. Söyleyin bakalım onları vazgeçirecek fikriniz neymiş? Siz var mısınız yok musunuz? Toz koparan İskender, pazar günü TRT 1 ve TRT izledi.